Kırsalda yoğun bir emekle üretim yapan aile işletmeleri yeni desteklerle güçlenecek. iki bin yirmi altı yılı Cumhurbaşkanlığı Yıllık Programı'nda yer alan hedeflere göre başta kadınlar ve gençler desteklenecek, özel politika gerektiren gruplara yönelik yenilikçi sosyal programlar devreye alınacak. Kırsal bölgelerde yoksulluğun azaltılması, kooperatifçiliğin etkinleştirilmesi amacıyla satış, pazarlama, üretim teknikleri, finansman gibi konularda eğitimler verilecek. Programda çiftçilerin bilinçlendirilmesiyle başlayan uygulamalara girişimciliği teşvik edecek destekler eşlik ediyor. İPARD üç programından faydalanan üreticiler yenilenebilir enerji yatırımları, kırsal turizm, el sanatları ve zanaatkarlık faaliyetleri için aldıkları hibe desteğiyle modern işletmeler kurabilecek. Sürdürülebilir üretim kadar çevre duyarlılığını da önceleyen yeni modelde organik tarım, erozyon kontrolü ve biyoçeşitliliğe yönelik pilot projeler desteklenecek. Aile işletmelerini güçlendirecek destek planıyla kente göç önlenirken kırsaldaki ailelerin sağlıklı bir çevrede yüksek hayat standartlarında üretim yapması hedefleniyor.